Lüksemburg'un yüzölçümünden büyük dev bir buzdağı Antarktika yakınlarındaki Güney Georgia adasına doğru ilerliyor. Dev buzdağının adaya çarpıp karaya oturmasından ve eriyip büyük miktarda tatlı su açığa çıkararak deniz canlılarıyla penguenlere zarar vermesinden endişeleniliyor. İngiliz Antarktika araştırmacılarından Profesör Geraint Tarling, Güney Georgia adasındaki biyoçeşitlilik hakkında bilgi verdi.
So South Georgia is an amazing biodiversity hotspot. What we find actually is an incredible abundance and diversity of organisms. So abundant and diverse, in fact, that you find more species there than, say, areas like the Galapagos Islands. So if you go to the, the seabed, you find lots and lots of different types of organisms, things like uh, brittle stars and sponges. And then through the water column itself, lots of teeming plankton, particularly copepods and krill. And those are the base of the food web for things like penguins and seals. And even in recovering populations of great whales uh, are starting to come back to South Georgia uh, in really increasing numbers.
İngiliz Antarktik araştırmaları bir araştırma ekibinin Ocak ayında yüzen buzdağının canlılar üzerinde yol açacağı etkileri bulmak amacıyla göreve başlayacağını duyurdu. dört bin iki yüz metrekarelik buzdağı Singapur ya da Lüksemburg'dan daha büyük. Dev buzdağı iki bin on yedide Antarktika'daki Larsen C buz tabakasından ayrıldığından beri kuzeye doğru yüzüyor. Güney Georgia, üreme mevsiminde buzdağının tehdidi altında olabilecek on binlerce penguen ve altı milyon kürklü fok kolonisine ev sahipliği yapıyor. Adanın etrafındaki sular aynı zamanda dünyanın en büyük deniz koruma alanlarından biri. Bilim insanlarını taşıyan araştırma gemisi R R S James Cook'un Ocak ayı sonlarında buzdağı için Falkland adalarından yola çıkması bekleniyor.
This iceberg has a keel, a depth underneath it that's about two hundred meters. And so what that might do is it goes onto the shelf of South Georgia. It might start scouring the seabed. So all those amazing communities of benthic organisms are gonna start getting scoured, broken up. And that's just disappointing for the island itself, but also for the amount of carbon that's going back into the water column, eventually back into the atmosphere as well. So that could be a bad thing for our, our environment, particularly our atmosphere. But also just having a physical obstacle like this in the waters around South Georgia could present a lot of problems for things like penguins and seals when they're trying to get out to their feeding grounds, particularly at this time of year. It's called the brood guard stage. What I mean by that is that they have to go back to their nests frequently to feed the chicks and the pups. And if they can't make these journeys quickly, then actually those chicks and pups are in jeopardy.
A altmış sekiz A olarak adlandırılan buzdağı yerel koşullara bağlı olarak değişen hızlarda seyahat ediyor ancak en hızlı olduğunda günde yaklaşık yirmi kilometre ilerliyor. Normalde araştırma gezileri için yıllarca süren hazırlık aşaması durumun aciliyeti için hızla planlandı.
We're taking this opportunity to go to the iceberg, do measurements around there, and deploy two underwater uh, robotic gliders as well to measure the, um, the physical impacts of the, uh, the berg on the local environment.
Uydu görüntüleri buzdağının adayla çarpışma rotasında olduğunu gösterse de deniz akıntıları aracılığıyla buzdağı daha da kuzeye taşınabilir. Yakın tarihte birkaç tane daha buzdağı kopma vakası yaşanmıştı. iki bin yılı Mart ayında Antarktika'nın Ross buz tabakasından kopan B on beş adlı buzdağı on bir bin kilometre kare boyutundaydı. Buzdağlarının kopmasına iklim değişikliğinin mi yol açtığı yoksa bunda kısmen mi etkili olduğu tartışma konusu. Bilim insanları uydu izleme çalışmaları ancak yakın dönemde başladığı için buzulların tarihsel açıdan geçirdiği süreç konusunda çok fazla bilgi sahibi değil. Şiddetli rüzgarlar ve hava koşulları da kıtayı olumsuz etkileyebiliyor. Avrupa Uzay Ajansı'nın Sentinel altı misyonu ise deniz seviyesi ve buzullardaki değişimler konusunda daha fazla bilgi sahibi olunmasını hedefliyor.
We now have a nearly uh, thirty-year long sea level record, and Sentinel six will ensure continuity uh, of this uh, altimetry-based sea level record. Uh, this is very important. I explain why. We, we, with a, a, a long record, we can precisely uh, measure the acceleration. We eventually can detect new regime, tipping points. For example, if there is a runaway in the melting of uh, Greenland or Antarctica, sea level uh, will uh, record this uh, runaway change uh, because it is an integrator of all changes that are occurring in the, in the climate system. So we, we will be able to see some, some change, big change in, in, uh, in the global climate.
Deniz seviyelerinin ne kadar hızlı yükseldiğini ve bu olaydan en çok hangi bölgelerin risk altında olduğunu anlamak çok önemli. Dünya nüfusunun yüzde onu deniz seviyesinden on metre daha alçak kıyı bölgelerinde yaşıyor. Büyük bir artış bu toplulukları tehlikeye atabilir.
Sea level rise is accelerating, and it is not geographically uh, uniform. In some regions, the rate of rise is uh, two to three times faster than the global mean. This means that in this region, uh, the elevation since the beginning of the nineties is uh, now uh, nearly uh, thirty centimeters, which is not negligible.
Antarktika dünyanın en hızlı ısınan yerlerinden biri. Son otuz yılda Güney Kutbu'nda sıcaklık küresel ortalamaya kıyasla üç kat arttı. Şubat ayında araştırmacılar Batı Antarktika'da sıcaklığın yirmi nokta yetmiş beş dereceye ulaştığını kaydetti.